Mütevatir bilgiler. Bir de vehmiyat ile meşhurat var. Vehmin temeli beyninde bir düşüncenin oluşmasıdır. Fakat bu düşüncenin oluşması bizim duyu organlarımızla elde ettiğimiz bilgiden kaynaklanıyor. Şimdi duyu organlarıyla ilgili daha önce işte gözün yanılabileceği belli alanları Gazali kendisi orada anlattı. E, biz de belli örnekleri verdik. Mesela gölgenin sabit olduğunu görürsün. Gözde dersin ki bu sabit ama gerçekte hareket ediyor. Dolayısıyla duyu organlarıyla evet bilgi elde edilir ama kendileri her zaman için bize doğru sonucu vermez. İşte vehmiyat neticede bu duyu organlara dayanan düşüncedir. Onun için bu tür düşünceler yanılgıyı barındırabilir. Yani adam bakar şöyle oturur on dakika gölgeye bakar, der ki bu gölge hareket etmiyor. Ve nihayetinde kendi kafasında bir düşünce oluşur. Gölge hareket etmez. İşte bu vehmiyattır işte. Dolayısıyla böyle bir vehmiyat hani bir yerde bakıyorsun e, şeye dayanıyor. Hani bir delile dayanıyor. Ama orada bir yanılgı var, onu algılayamıyor. Bazen gerçekten de vehmiyat bir hakikati de ifade edebilir. Yani demin dedik işte parça bütünden küçüktür. Yani bunu gözle baktığı zaman evet bir parça parça ayırıyorsun bütünden, ondan daha küçük. Yani bununla anladı bunu. Ve akıl da bunun böyle olduğunu söylüyor. Dolayısıyla aklın tasdik ettiği vehmiyat doğrudur. Ama her vehmiyatla elde edilmiş olan doğru ya da yakin ifade eden bilgi değildir. Hatta zan ifade eden bilgi değildir. Her zaman için yanılgısı söz konusu olabilir. Onun için muhakkak belli bir testten geçirilmesi lazım ki o da akıldır. Yani aklı bir testten geçirildikten sonra ancak vehmiyatın ortaya koydukları bir değer ifade eder. Yani bunu bu şekliyle çok vaktimiz kalmadığı için böyle özetleyelim. İnşallah okursunuz. Burada doğrulukla, sıdkla nasıl birbirinden ayrılır, bunun sağlaması nasıl yapılır, bununla ilgili bilgiler vermiş. Meşhurat da geçen hafta da değindik. Bir şeyin meşhur olması. Her tarafta herkes tarafından söylenmesi ya da işte büyük insanların önderleri, kanaat önderleri, alimleri neyse bir şeyi söylerler. İnsanlar da öyledir der, kabul eder gider. Mesela işte çoğu zaman işte İbn Teymiye böyle demiş Dendi mi zaten orada sular duruyor. İşte bunun inançlarla ilgili olsun, günlük hayatla ilgili olsun bu tür şeyler çoktur. Dolayısıyla meşhurat bir anlamda insan arasında yaygınlaşmış olan şeylerdir ve bunlar bilgi ifade etmez. Doğru olabilir ama doğru olmayabilir. Bunlar tamamıyla insan arasında meşhur, insanların içerisinde meşhur olmasıyla alakalıdır. Bir şey meşhur olur, hiç hakikat manası taşımayabilir. Hakikate hiç dayanmayabilir. Dolayısıyla bu tür şeylere dikkat etmemiz lazım. Yani herkes aynı şeyi söylüyor diye o doğrudur manasına gelmez. Mesela bugün diyelim ki herkes diyor ki faiz olmadan olmaz. Şimdi herkes bunu söylüyor. Bu artık meşhurattandır. Şimdi bunun böyle olması nihayetinde doğru yapmaz. Yani olmazsa olmaz diye bir şey yok. Evet, bu meşhurattır ama yanlıştır. Ama diğer taraftan işte burada örnekler vermiş. Şimdi diyor ki suçsuza acı çektirmek çirkindir. Yani bu biz böyle öğreniyoruz. Küçüklükten itibaren bize böyle öğretmişler. Biz böyle biliyoruz. Dolayısıyla böyle geliyoruz. Ama eğer işte bazı milletler var. Yani hakikaten adamlar sadist yani. Bakıyorsun ki adam başkasına hiç önem vermez, acı çektirir, ona neler yapar neler. Bu şekliyle veya diyelim Yahudi mantığıyla düşünür. Yahudi kendi ırkından olana ayrı bakar, başkasına ayrı bakar. Yani onun için meşhurat diğer milletlerin hepsi hiçbir hayvandan daha aşağıdırlar. Dolayısıyla onlara acı çektirsen, öldürsen, assan, kessen sen için bir şey yok. Adamın meşhur, meşhur yani ondaki o meşhurat onda bunu çok normalleştirir. Ve der ki istediğini yap o tür insanlar. Ama kendi ırkından olana gelince onu kabul etmez. Şimdi işte biz bunu hani şimdi deriz ki aklımızla yani değerlendirdiğimiz zaman deriz ki olur mu? Yani akılla suçsuza ceza şey, işkence etmeyi ya da işte acı çektirmenin çirkin olduğunu söylersen ama neye göre nasıl bir akli şey yaptın? Değerlendirmeyle böyle bir sonuca vardın. Yani İslam'ı İslami anlamda düşünmeyelim. Şimdi biz peygamberin hak olduğunu öğrendik. Mütevatir yolla bir bize geldi. Kitap bize geldi ve peygamber bize bunu dediği zaman biz bizim için yakini bilgi peygambere imandır. Peygamberden gelen şeylerin mütevatir yolla gelmesidir. Dolayısıyla biz bunu bu şekilde tasdik ederiz. O dediği zaman biz ondan dolayı söyleriz. Dini açıdan değil de normal akli açıdan, yani dinin koyduğu sınır itibariyle değil. Yani suçsuz birine acı çektirmenin çirkin olduğunu neye göre ortaya koyacağız? Yani akıl hangi şeyden, hangi önermelerden hareketle böyle bir sonuç çıkar?
Yani bu ancak meşhuratla olur. Yani. İnsanlar içerisinde adet olmuş, gelenek olmuş, o ona söylüyor, o ona söylüyor, o ona söylüyor, küçükken söylüyoruz ve nihayetinde herkes tarafından öyle kabul edilir. Denir ki işte bu budur. Mesela belli toplumlarda işte bakıyorsun ki adamlar baykuşa bir mana biçerler. Herkes onu söyler. E şimdi herkes onu söyleyince ne olur? Neticede herkes onu kabul eder ve meşhurattan olur. Ha işte meşhurattır. Bunlar meşhurat. Dolayısıyla İslami anlamda da herkes aynı şeyi söyleyince sonuçta onu öyle hakikat kabul ederiz. Deriz ki bu budur. Öyle olmaz. Bizim içerimizde hepimizin de aynı söylediği şeyi de Kur'an sünnetin süzgecinden geçirmemiz lazım. Bakmamız lazım. Onun için topluluklar birbirine, adamların her şeyi aynı oluyor. Birbirlerine çok benziyorlar. Ve helaka gidince de hep beraber gidiyor. Dolayısıyla bu çok tehlikelidir. Yani bizim her zaman için elimizde Kur'an, sünnet süzgecinin olması lazım. Bir toplumda insanlar hep beraber bir yanlışa gidince fark edemiyorlar. Çünkü meşhurattan olmuş. O aynısını söylüyor, bu aynısını söylüyor, o aynısını söylüyor, bu aynısını söylüyor. Dolayısıyla herkes aynı şeyi söylediğine göre herkes diyor ki doğrusu budur. Daha tetkik etme yoluna gitmiyor insanlar. Yani normalde neredeyse insan topluluklarının olduğu çoğu yerde bu böyledir. Veya belki de yüzde doksan dokuzu böyledir. İşte bu insanların yanlışa gitmesine sebep oluyor. Ama farkında olmadan. İşte onun için biz Müslümanlar olarak devamlı bunları Kur'an ve sünnet süzgecinden geçirmeliyiz. Sadece bunlar değil, hani İslami konular değil, başka konularla ilgili. İslami konu derken İslami dışında hiçbir konu yoktur ama ibadetler değil, öyle diyelim. Sadece ibadetler değil. İbadet olmayan kısımlar ki onlar da İslami sınırlar içerisine girer. Onlarla ilgili de en azından kendi yakin elde etmek, doğru bilgiyi elde etmek, en azından zan düzeyinde bir bilgi elde etmek için elimizden geleni, her, gelen her çabayı ortaya koymamız lazım. Meşhurat insanların yani neredeyse sürü haline gelmelerinin en temel sebebidir desek yeridir. Yani şu toplumda mesela bakıyorsun herkes diyor demokrasi. Yani neye göre demokrasi? İşte meşhurattır. Oysa demokrasinin olduğu tarihe bakın. Demokrasiden önceki tarihe bakın. Demokrasilerin olduğu ve demokrasiyi biz getirdik diyen milletlerin insanoğluna uyguladıkları katliamların, zulümlerin hiçbiri tarih, hiçbir tarihte o kadar olmamıştır.
Yani insanlara ne getirmiştir bu? Ama her yerde artık bu meşhurat olduğu için herkes demokrasi şöyle, biz niye karşı çıkıyoruz? Biz dinimizden karşı çıkıyoruz. Çoğu zaman insanlar ha diyor demokrasi güzel ya, kendini seçiyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Halbuki işin iç yüzünü araştırdığın zaman hiç de öyle değil. Yeryüzüne ancak zulüm getirmiş. Kalabalıklar hiçbir zaman insanlara, ayet diyor ki ki hani biz yine ayet söyledik ama hani hakikatte de araştırsak öyle. İnsanların çoğuna uyarsan seni saptırırlar. Dolayısıyla meşhuratlar insanlara sürüleştirir. Onun için biz buna dikkat etmeliyiz. Büyük bir tehlikedir. Özetlersek yakin bilgi için beş tane kaynak sıraladı. Son ikisi de vehimle meşhurat. Bunların bunlardan hareketle burhan oluşturulursa yanlış bir sonuca götüreceğini, yakin ifade etmeyeceğini söylüyor. Eğer vehmiyatın doğru olduğunu ortaya çıkarmak istiyorsak akıllı hakem tayin edip ondan bir sonuca varmamız lazım. Meşhurat da temelde zaten sadece şeyden, insanlar içinde işte ister alimlerinden olsun, isterse herkesin ortak söylediği şey olsun, ister gelenekten olsun, insanların tetkik etmeden ve ortak kabulle kabul ettikleri şeylerdir ki bunların yakından uzaktan yakinle alakası olmaz diyelim. İnşallah haftaya levahıktan, ikinci dereceden ölçülerden devam edeceğiz.